Dağ yamacından yükseklere çıkarken bitki örtüsünün dağılışını izlediniz mi? Haritalar konusunda izohipsleri bir dağın içinde gördünüz mü? Aşındırma şekillerinden olan Boğaz Vadi'de aracınızla yolculuk yaptınız mı? Nüfus piramitlerindeki insanların sesini duyuyor musunuz? Göçler konusunda bir göçe şahitlik ettiniz mi? Siz hiç Mantarkaya'nın oluşum hikayesini seyrettiniz mi? Dalgalar aşındırma yaparken bir kıyı kasabasına konuk oldunuz mu? Biz bütün bunları sizin için tasarladık. Animasyonların ses ve görüntü dünyası ders içerikleriyle buluştu. HAYYZEK, Hayal ve Zeka Okulu, eğitimin geleceği. w w w nokta hayyzek nokta com.